Fenerbahçe'de yine o meşhur klasik tablo. Başkan değişiyor, gündem çalkalanıyor, manşetler atılıyor. Ama işin sonunda olan şey ne? Aynı teknik direktör, aynı futbol direktörü, aynı sistem. Yani düşünün, koca Ali Koç yönetimi devrildi, ortalık ayağa kalktı ama Tedesco hala kulübede, Devin Özek hala Samandıra'da. Bizim değişen tek şey başkan. Şimdi soralım, madem Tedesco kalacaktı, Ali Koç niye gitti? Yoksa Fenerbahçe'de sorun hocada değil de koltukta mıydı? İşte bu sorular eşliğinde yeni başkan Sadettin Saran'ın kritik hamlesine biraz yakından bakalım.
Fenerbahçe'de bir kez daha sular durulmuyor ama nasıl desem duruyormuş gibi yapılıyor. Başkanlık koltuğuna oturan Sadettin Saran, günlerdir konuşulan büyük değişim senaryolarının üstüne öyle bir karar aldı ki, taraftar biz şimdi neyi tartışıyorduk diye sormaktan kendini alamadı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre yönetim toplandı, düşündü, taşındı, hesaplar yapıldı, kahveler içildi, sonunda karar çıktı. Mevcut düzenle devam. Evet, yanlış duymadınız. Devin Özek görevine döndü, Domenico Tedesco da yerinde kaldı. Yani günlerdir yapılan senaryolar, kulisler, hoca gitti gidecek dedikoduları boşa çıktı. Sadettin Saran tabiri caizse Ali Koç'un bıraktığı yerden düğmeye basmadı. Sadece fişi prize geri taktı. Şimdi asıl soru şu. Madem Tedesco kalacaktı, Ali Koç niye yönetimden düştü? Madem stadın adı Chobani kalacaktı, neden değişecek dendi? Ali Koç döneminde hoca değişti, futbol aklı tartışıldı, milyonlarca euroluk transferler yapıldı. Sonuç? Tedesco kalsın. Peki değişen ne oldu? Yönetim değişti, başkan değişti ama teknik ekip aynı. Yani Fenerbahçe'de hoca gitmedi, futbol direktörü de gitmedi, giden tek şey Ali Koç'un yönetimi oldu. Hal böyle olunca tribünde mesele hoca değilmiş, mesele başkanmış diyenler şimdiden ortaya çıktı bile. Sadettin Saran'ın şu sözleri kulislerde çok konuşuluyor. Devin'i gönderirsek Tedesco'yu tutamayız. Tedesco'yu gönderirsek Devin'i de tutamayız. Ya beraber kalırlar ya beraber giderler. Bu söz taraftar arasında şöyle yorumlandı. Paket program almışız. Hoca ve futbol direktörü ikili set halinde geliyor. Ama işte asıl paket yönetim değişikliğinde açıldı. Çünkü taraftarın zihninde şu soru yankılanıyor. Ali Koç'un düşmesine sebep olan fırtına Sadettin Saran'ın yönetiminde neden esmedi? Velhasıl kelam Fenerbahçe'de değişen tek şey başkanlık koltuğu oldu. Teknik ekip yerinde, sistem yerinde. Madem Tedesco kalacaktı, belki de tek soruyu sormak lazım. Ali Koç boşuna mı düştü?